Çocuklar bakın Yusuf'a ben nasıl bir sürpriz hazırladım. Burada iki tane yavru tavşan var. Bunları buraya koydum ama Yusuf'un haberi yok daha. Bunu da kenara alıyorum. Şimdi üzerini de kapatacağım ve Yusuf'u çağıracağım. Sürpriz yapacağım. Bakın üstünü örttüm ama tavşanlar şuradalar, çok tatlılar. Anneciğim Yusuf sana bir sürprizim var, gelir misin?
Geldim.
Anneciğim sana bir sürprizim var biliyor musun? Ne var sence bunun içinde? Burada ne olabilir?
Açık
Aç ama önce bir tahmin et. Ne olabilir?
Hmm.
Tahminin yok mu?
Hmm.
Monster Truck belki araba vardır.
Olabilir.
Monster Truck almış olabilirim. Hot Wheels olabilir.
Tamam. Açalım.
Veya bebek olabilir. Barbie bebek. İster misin Barbie bebek?
Hayır, ben sevmem.
Sevmez misin? <laughs> O zaman aç bakalım şimdi. üç, iki, bir.
Yay, tavşan.
Anneciğim evet bak sana sürpriz tavşanımız var artık.
Aa,
Yusuf nasıllar? Çok tatlılar değil mi?
evet.
Fatih Selim'in tavşanları artık bizim oldu. İki tanesini biz aldık. Yusuf sevmek ister misin anneciğim?
Anne.
Bakar mısın şuna?
Yapayım mı?
Alabilirsin eline.
Bak burnunu yapıyorum, çekiyor.
Ay.
Değil mi? Çok tatlı.
<laughs> Çok tatlılar. Bu tavşanlara acaba havuç falan mı versek ki? Yerler mi?
Ama bunlar küçüktür.
Küçük olduğu için yemezler mi?
Evet.
He tamam. Bunlar kardeş biliyor musun birbirleriyle? Bir tane beyaz, bir tane de kahverengi.
Evet.
İki tane tavşanımız oldu.
Bunlar birbirlerini öpüyorlar.
Öperler annem, kardeşler birbirlerini çok severler. Öperler, konuşur, muhabbet ederler.
Ama sarılıyor.
Sarılıyor evet. Kafasını onun üstüne sırtına koymuş. Yusuf ne kadar tatlı.
Şu beyaz olan pamuk.
Eline alabilirsin. Eline almak ister misin?
Anne.
Bak. Ya şuna bak anneciğim. Koy koy tamam.
Çok tatlı.
Ya bunlar daha çok yavru biliyor musun annem? Küçücük bebek bunlar. Senin kadar küçükler onlar da biliyor musun?
Benim gibi.
Artık biz böyle bu tavşanlarla çok güzel oyunlar oynayacağız biliyor musunuz çocuklar?
Bye.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Bye bye.